Murat Özer, Selim Eyüboğlu ve Elif Tunca'dan oluşan jürinin belirlediği SİYAD En İyi Film Ödülü'ne geldi sıra. Ödülü açıklamak üzere Sayın Elif Tunca'yı sahneye davet ediyoruz.
Onur Aydın'ın yönettiği Yağmur Kıyamet Çiçeği filmini en iyi film seçti.
Kimin nesidir?
Doktordur baba.
Kazım. Oğlum. Sana çok eziyet ettiler.
Evlendim ben.
Tebrikler.
Tebrik ederim. Sinemaya Yılmaz Güney'i seyrederek başlamış birisi için sinemanın 100. yılında Adana'da ödül almak çok anlamlı oldu. Bu anlamlı ödülü iki ustaya armağan etmek istiyorum. Büyük usta Yılmaz Güney'e ve küçük usta Berkin Elvan'a selam olsun.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.